otuz beş sayfalık bir kitabı her gün eşit sayfa okuyarak beş günde bitiren Elif bir günde kaç sayfa kitap okumuştur? Kitabımız ne kadar? otuz beş sayfalık ve önemli olan her gün eşit şekilde okumuş. Kaç günde? beş günde. otuz beş sayfalık bir kitabı her gün eşit sayfa okuyarak beş günde bitirmiş. Birinci gün okumuş, ikinci gün okumuş, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün okumuş. Ve tamamı ne olmuş bu beş günde? otuz beş sayfa. Şimdi beş günüm var. Eşit şekilde ne yapacağım? Bu beş güne parçalayacağım, değil mi? Paylaştıracağım. Eşit olarak böleceğim. Bölme işlemiyle bunu yapacağım. Paylaştırmak demek bölme işlemi. O zaman otuz beşi kaç güne? beş güne böleceğim. beş günde okumuş, beş güne parçalamam gerekir. otuz beşin içerisinde beş arıyorum. O zaman beşer beşer sayarak otuz beş ya da ona yakın bir sayı bulmaya çalışacağım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş. Kaç defa? yedi defa. yedi kere beş, otuz beş. Çıkardım. beşten beş çıktı sıfır, üçten üç çıktı sıfır. Yani her bir günde yedi sayfa okumuş. Birinci gün yedi, ikinci gün yedi, üçüncü gün yedi, dördüncü gün yedi, beşinci gün yedi sayfa okuyarak tamamlamış.